Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Esenler'deyiz. Hidayet İlim ve İrfan Derneği Ersin hocamızın yanındayız. Davet etti. Hocam dedi talebelerle inşallah bir kapıştıralım seni dedi. Bütün faaliyetlerle ilgili talebelerle şimdi burada kapışacağız. Birazdan büyük mevzu kopacak. Bakalım Allah sonumuzu hayır eylesin. Bak sesler geliyor içeriden. Canavar gibiler maşallah. Ama kim daha canavar göreceğiz.
Hocam hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hocam çağırdın geldik.
Kapışacağız hocam. Talebeler hazır.
Talebeler hazır mı?
Hazır.
Tamam hadi bakalım.
Her şey hazır.
Haydi.
Sesleri duyuyor musun hocam?
Duyduk, bakacağız şimdi. Gençler selamun aleyküm. Maşallah güzel. Hocam bunlar idare eder. Bakacağız birazdan.
Hocam talebeler dedi ki Hüseyin Çevik hocamız gelsin, onlarla bir maç yapalım. Madem kaleciliği iyiymiş, oyunculuğu iyi, hadi görelim bakalım dediler. Bilmiyorum artık.
Arkadaşlar birazdan burada bir operasyon var. Otur. İnşallah birazdan burada güzel bir operasyon başlayacak. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi kıymetli kardeşlerim, talebeler Kur'an dersindeler. Esenler, Hidayet, İlim İrfan Derneği'ndeyiz. Ersin hocamız ücretsiz bir şekilde 1 lira bile para almadan burada talebeleri okutuyorlar. Hafız yetiştiriyorlar. Medreselere adam yolluyorlar. Hoca yetiştiriyorlar ve çeşitli aktiviteleri var. Efendime söyleyeyim go-kart'a gidiyorlar, halı sahalara gidiyorlar, pikniklere gidiyorlar, paintball'lara gidiyorlar, her şeyle gidiyorlar. Ersin hocam Allah razı olsun 1 TL bile para almıyor. Biz de onların bu hizmetinin karşında gençlerle burada biraz eğleneceğiz Allah'ın izniyle. Rabbim Celle Celaluhu Allah için hizmet eden herkesten razı olsun. Şimdi birazdan operasyonlara başlıyoruz. Selamünaleyküm kıymetli gençler, kıymetli kardeşler. Hepiniz burada bir amaç uğruna toplandınız. Kiminiz hafız olacak, kiminiz hoca olacak, kiminiz belki büyük bir alim olacak. Burada Allah Celle Celaluhu razı olsun Ersin hocamız ve diğer hocalarımızdan sizlere dersler veriyorlar. Lakin şu hususu da ben size bir ağabeyiniz olarak söyleyeyim. Bu işin zirvesi emri bil maruftur. İslam dini emri bil marufla yayıldı. Hoca olacaksın, hafız olacaksın. Lakin emri bil maruf yapmazsan bunlar bir işe yaramaz. Rabbimiz ne diyor Celle Celaluhu? Estaizu billah, bismillah. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'muruna bil maruf ve tenhevne anil münker ve tu'minune billah. Rabbimiz Celle Celaluhu buyuruyor ki siz insanlık içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Yani Hazreti Adem'den kıyamete kadar çıkartılan ümmette en hayırlısı biziz. Sebep ne? Te'muruna bil maruf ve tenhevne anil münker. İnsanlara iyiliği emreder, kötülükten nehyedersiniz. Çocuk olabilirsin ama adam olacaksın, insanlara Allah'ı anlatacaksın. Hoca olabilirsin ama insanlara Allah'ı anlatacaksın. Hafız olabilirsin ama insanlara Allah'ı anlatacaksın. Anlaşıldı mı gençler? Anlaşıldı. Güreşmeye hazır mısınız? Evet. Futbola hazır mısınız? Evet. Mevzuya hazır mısınız? Evet. Hadi bakalım göreceğiz. Hadi. Evet, şu anda gençler toparlanıyor. Birazdan büyük bir savaş başlıyor. Bakalım biz de şimdi soyunalım Allah'ın izniyle. Rabbim sonumuzu hayır eylesin. Amin. Şimdi arkadaşlar gençlerle evvela bir halat çekme yapacağız. Ersin Hoca talebeleri öve öve bitiremedi. Bakalım 20 kişi mi daha güçlü, ben mi daha güçlüyüm? Allahu alem. Hazır mısınız? Evet.
2, 1, başla! Oha! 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 Lan! Aa! Oha! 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 Lan bu ne? Buraları siliyoruz. Buraları montajla silin burayı. Bu ne ya? Oğlum çocuk değil bunlar, canavarmış lan. Vallahi ben yenileceğimi biliyordum. Şimdi buraya kiloya vurduğum zaman benden hepsi fazla. Yenecektim ama adamlar canavarlar. Ersin Hoca ne yediriyor ne içiriyorsa.
Döner döner hocam döner.
Ama şimdi ikimiziz onlar. Tamam. 3, 2, 1, kayıt. Oh! Oh! Gençler ısrar etti. Maç yapalım diye, kalecilik yap diye ya da bunlar da kalecilik yapacaklarmış. Hazırlıklarını yapmışlar. Şimdi acayip bir şey başlıyor. Allah sonumu hayretsin. Amin. Hadi bakalım. Haydi.
Gel gel hocam gel.
Haydi pas at pas. Ulan bu ne? <laughs> Allahu Ekber. Bırakın lan. Gel.
Gel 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 bas gel. Kale var mı?
Tamam başla, devam et. Oğlum yavaş. Bunlarla maç edilmez. Bunlar çocuk değil, bunlar başka bir şey. Bize ne altı şut çekmece oynayalım. Tamam mı? Şuta geçelim arkadaşlar. Tamam tamam dur.
Hocam kaleye ben geçeyim mi? Kaleye ben geçeyim mi?
Şimdi arkadaşlar penaltı yarışması yapıyoruz. Gol atana çikolata ısmarlayacakmışım. Öyle diyorlar, bilmiyorum. Benim de haberim yoktu ama şimdi haberim oldu. Davut Hoca bize sağ olsun hesabı yazdı. Biz de bol bol gol yiyelim de çocuklar çikolata yesin inşallah. Hadi bakalım. Gol atarsanız ama. Haydi. Haydi sıradaki. 2'de 0.
Çok sert. 90'a.
Yere alıştırdılar beni. Lan sana ne oluyor? Haydi. Sen çok küçüksün lan sen. Şimdi arkadaşlar 20 tane talebeden 3 tane gol yedik. Olsun o kadar da yorulduk da canımız çıktı. Bunlar ben talebe diye geldim ama yanlış gelmişim. Burası canavarlar medresesiymiş. Ersin Hoca beni kandırdı bir kez daha. İki şut da ben çekeyim bari de keyfimiz yerine gelsin. Haydi bismillah.
Hocam bana da çekin.
Şimdi Ersin Hoca Allah razı olsun, maşallah medresede bayağı bir faaliyetler yapıyorlar. Her şey var Allah'ın izniyle. Bak ok bile var. Tabii ki güvenlik tedbirleri kapsamında bunlar yapılıyor. Allah razı olsun, burada hocalarımız talebelere bayağı bir ihtimam gösteriyor. Şimdi ben birkaç tane ok atacağım. Benden sonra da inşallah talebeler de ok atacak. Bakalım hedefi 12'den vurana çikolata benden. Tamam inşallah.
Tamam.
3, 2, 1.
Bir dakika.
Heh.
Tamam at.
Davut hocam.
İkisi de vuramadı.
Hocam.
Bak gördün mü hocam nasıl vurdum, gördün mü bak. Oğlum çaktırmayın lan, çık şuradan. <laughs> Çaktırmayacaksın.
Tamam yeter hocam. Bir dakika dur.
Battal Kaya.
Dur atma.
3.
Bir dakika.
Battal Gazi.
Oyt be.
Helal.
Kral vurdu kral. Ben bu işte kralım arkadaş. Evet arkadaşlar.
Aa, Davut Hoca geldi. Davut Hoca geldi.
Haydi güreş lan güreş.
Bırak lan oraya bırak.
Haydi lan. Haydi. Haydi bismillah. Haydi devir lan. Devir lan.
Hocam
Haydi devir. Dur lan dur.
Adam.
Ay.
Hocam ben de.
Sıradaki gel.
Gel.
Çabuk.
Ben de güreş. Ama biraz.
Ay. Bak maşallah. Oğlum bu güreş yapıyor, bu kavga yapıyor oğlum. Haydi güreş, haydi haydi haydi.
Haydi aslında.
Haydi.
Hadi.
Haydi.
Hocam ben geliyorum.
Knockout. Knockout.
Hocam.
Haydi. Tamam.
Ben güreşebileyim.
He?
Hepimiz sendik. Hepimiz sendik.
Hocam. Dur. Dur. Bak çok medrese. Hayır. Hocam. Ersin Hoca kurtar.
Tamam bırak bırak bırak. Oğlum bırak.
Burayı. Lan burayı. Hocam burayı çekme. Çocuklar meyve suyunu ve kekini alan sofraya geçiyor. Tamam inşallah. Haydi bismillah. Al. Geç. Hemen sofraya geç. Tatlı da gelecek şimdi. Hemen sofraya. Sessiz bir şekilde. Haydi. Hemen sofraya. Hemen sofraya. Sofrada da sessiz oluyoruz. Afiyet olsun gençler. Şimdi kıymetli kardeşler geldik. Aktiviteleri yaptık. Şimdi ikindi namazımızı kıldık talebelerle, kardeşlerimizle. İnşallah Ersin hocamız da sağ olsun bizle alakadar oldu. Burada da nasıl talebelerle alakadar oluyorlarsa Allah razı olsun. Buradan 1 TL bile ücret almıyorlar. Yani bütün aktiviteler var sağ olsunlar. Biz de inşallah onlara bir destek mahiyetine geldik. Kardeşlerimize. Burada inşallah hepiniz bir el sallayın kamera arkadaşlar.
Allah'a emanet.
Hadi bakalım.
Allah
<clears throat> Tamam. Esenler Hidayet İlim ve İrfan Derneği'nden Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'a emanet.